كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.
Geldik çok önemli mesele. Arkadaşlar şu meseleyi Allah rızası için iyi dinleyin. Bak hadise bakın. Meseleyi kulağınıza, bak bu hadisi kafanıza yazın, kazıyın. Kazıyın kafanıza. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurdu. Üç şeyden dolayı, üç sebepten dolayı Arapları sevin. Arap'ı sevin. Bak. Bizim şu andaki, bizim memlekettekilerin çoğu adamı gavur eden mesele. Bu Arapların hepsi böyle diyorlar ya. Bittin kardeşim, kusura bakma. Ben öyle demek istemedim. Konuşma lan. Ne demek öyle demek istedim? Ne demek? Ben öyle demek istemedim. Dedin kardeşim, kusura bakma. Ağzından çıktı. Bütün Araplar böyle. Bütün Araplar ne demek ya? Ben soruyorum hemen bak anında can bu. Oğlum diyorum senin peygamberin de benim peygamberim de Arap değil mi? Aleyhisselatü vesselam. Ben onu demek istemedim. Siz de hemen nereye çekiyorsunuz? Bütün Araplar böyle sen ne olacak? Bir tane Türk çıksa şerefsizlik yapsa, bütün Türkler böyle şeref dese ne olacak arkadaş? Kavga çıkmaz mı? Çıkar arkadaş. Mevzu çıkar. Bunun, bunun şeyi yok. Bir, ne dedi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam? Üç sebepten dolayı Arap'ı sevin. Bir, ben Arap'ım. Hadi bakalım. Çık işin içinden. Ne yapacağız? Suriyeliler geldi işte memleketi karıştırdı. Suriyeliler şöyle, Suriyeliler böyle işte bunlar Araplar hemen. Ee, orada hemen kafayı şartel atacak. Arapları karıştırmayacaksın. Kardeşim her memleketin iyisi var. Her memleketin kötüsü var. Var. Allah Allah. E sen şimdi mesela bazı memleketler oluyor. Diyorlar ki ya bu memleketten bir tane adam çıkmaz mı kardeşim ya? E bakıyorsun o memlekette bir Allah dostu var. Büyük bir Allah dostu var. Büyük bir evliya Allah var. Bir kutup çıkmış oradan, bir gavs çıkmış oradan bakıyorsun. Misal diyorum yani. Genel konuşuyorum. E hani hepsi böyle. Arap'ı sevin çünkü ben Arap'ım diyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Kardeşim ama Arap'ı sevinden maksat şudur. İçindeki bozuk adam varsa o bozuk adamı söylersin kardeşim. Bozuk adamı şahsına söylersin. Ya sen ne bozuk adamsın ya. Değil, sen onu diyeceğine ulan sizin hepiniz aynı. Bir adam dese ki bütün sakallar bozuk. Hadi bakalım. Efendimiz sakallı. Bütün çarşaflar böyle. Hazreti Ayşe validemiz, Hazreti Hatice validemiz, sahabe annelerimiz. Ne olacak arkadaş? Ben soruyorum. Hadi cevap ver, cevap. Cevap yok. Sıkıntı var arkadaşlar. Problem var arkadaşlar.
İşte ne diyor? Arap'ı sevin, ben Arap'ım. İki, Kur'an Arapçadır. Evet. Hadis-i şerif böyle arkadaşlar. Arapları sevin. Arap'ı sevin. Bir, ben Arap'ım diyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. İki, Kur'an Arapça. Allah Celle Celaluhu bunu seçti. Bitti. Konu kapandı. Bitti arkadaş. E Kur'an Türkçe olsaydı, Türkçe inseydi ne olacaktı? Seçen Allah Celle Celaluhu. Tercih Allah Celle Celaluhu'nun. Allah Celle Celaluhu bizi Müslüman yarattı. Eyvallah. He, hadi bakalım. Buna şükrediyor musun? Yok. Anadan doğmuş Müslüman, babadan doğmuş Müslüman, Müslüman ülkede doğmuş. Etrafı Müslüman, her taraftan ezan var, her tarafta cami var, her tarafta Kur'an var. Şükretmiyor beyefendi. Ya bu Kur'an niye Arapça indi? Niye bu Araplara indi? Ulan Araplarla ne alakası var kardeşim ya? Sen Müslümansın, sen işine baksana ya. Sen kulluğunu yapsana, sana ne? İsterse İbranice iner, sana ne? Senin işin var kardeşim, senin bir mevzun var. Sen Allah Celle Celaluhu'nun razı olduğu bir hayatı yaşayacaksın, öyle ölüp gideceksin. Sana ne Arapçaysa? Sana ne? İşte Türkçe olsaydı biz ezberlerdik. Ya bırak şimdi ya. İki kelime bir araya getirip konuşamıyorsun. Ondan sonra Kur'an niye Arapça? Üç. Cennet ehlinin lisanı Arapçadır. Hadi bakalım. Cennette Arapça konuşacağız arkadaşlar. Arap kursuna gitmenize gerek yok yani. Otomatikman konuşacağız arkadaşlar. Merak etmeyin yani. Hemen yarın gidin Arapça kursuna yazın, bilmem ne Arapça öğrenin. Deme boşuna. Öldükten sonra zaten otomatikman Arapça konuşacaksın. Ya. Hele vara vara değil ha. Bildiğin Arapça yani. Hani birilerinin hakir gördüğü Arapça var ya. Bu ne ya? Ben Allah biliyor. Riyadan Allah'a sığınırım. Gerçekten özellikle bu Arap çocuklarının konuşması çok hoşuma. Çok tatlı konu. Böyle bir de hani ne bileyim benim çok hoşuma gidiyor. Allah biliyor. Vallahi riyadan değil. En sevdiğim böyle kulağıma hoş gelen benim Arapça ya. Kalben seviyorum arkadaş. Siz de kalben sevin. Bak hadis. Yalan yok arkadaş. Burada riya kibir de yok yani. Seviyorum. Arapçayı seviyorum. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a aşığım. Evet. Siz de aşık olacaksınız. Erkek olan aşık olmasın bakalım. Delikanlı olan aşık olmasın. Görürüm kabirde. Görürüm mahşerde. Görürüm sıratta. He? Havz-ı Kevser'in başında görürüm. O delikanlıları. Ben o kadar sevemiyorum. Görürsün ben kabirde. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın siması, sureti, bizzat kendisi kabire girdiği zaman gösterecek arkadaşlar. Herkes ama herkes Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı kabrinde görecek. Bu dünyada göremeyen kabrinde görecek. Evet. Sana peygamberi kim diye sormayacaklar. Bu zat hakkında ne düşünüyorsun diyecekler. O zat kim arkadaşlar? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bizzat gözükecek ya. Şaka değil bu ha. Hadis ya. Bizzat gözükecek.
Ama senin hayatında sünnet yoksa kusura bakma ben bu şahsı tanımıyorum diyeceksin. Evet arkadaşlar tanımıyorum ya. Hani sen dünyada ölüyordun ya, ne oldu? Hani bizim maalesef hep böyle ölmeler Mevlüt gecesi, Kadir gecesi, işte Berat Kandili bilmem ne. Üç gün beş gün senede. Bu kadar. Onun haricinde yok. Onun haricinde yok. Bak Mevlüt Kandili sohbet yaptık. Sokaklar taştı burada. Sokaklar taştı. Aş, aşağı cami doldu. Ne oldu ondan sonra abi? İşte ben burada birilerine kızınca millet diyor ki sen niye millete kızıyorsun? Lan niye kızmayayım ben? Tamam Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hatırına geldiniz beş yüz kişi, bin kişi her neyse kim kaç kişi geldiyse. Eyvallah da ondan sonra ne oldu babacığım? Mevzu burada. Mevzu buradan sonra başlıyor. Asıl oruç iftardan sonra başlar. Bunu unutmayın. Oruçluyken zaten tutuyorsun kendini. Delikanlıysan oruçtan sonra da aynı şekilde dolaş. Asıl namaz namazdan sonra başlıyor. Asıl hac hacdan sonra başlıyor. Hacda eyvallah ibadet, zikir ibadet. Hacdan bir dönüyor millete ana avrat dümdüz küfür eden adam var ya. Ana avrat dümdüz ağzından on lafından sekizi küfür ya. Adam her sene hac umreye gidiyor ya. Bunlar duyuyor bunlar, yalan söylemiyorum arkadaşlar. Ne dedik? Cennet ehlinin lisanı Arapçadır. Arkadaşlar ben size soruyorum. Bir tane bu örneği daha önce verdik. Hatırlamayan için bir daha söyleyeyim. Şuradan bir tane köpek yese. Köpeğe Türk, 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 Türk yapsalar ne dersiniz? He? Kavga çıkar değil mi? Sen ne diyorsun lan, köpeği niye Türk Türk diye çağırıyorsun? Sen Türklere köpek mi diyorsun? Peki ben soruyorum niye kardeşim köpeklere Arap, Arap, Arap diye çağırıyorlar? Soruyorum. Bu cevabı kendi kendinize verin. Birileri bir şeyler yapıyor arkadaşlar. Mesela işler karışınca ne diyorlar? Arap saçına döndü. Niye Arap saçına dönüyor arkadaş bu ya? Başka millet mi yok? Ben soruyorum ya. Başka millet yok mu arkadaş bu dünyada? Niye Arap saçı? Yok efendim Arap yağı bol bulunca bir tarafına sürermiş. Niye Arap yağı bol bulunca bir tarafına sürüyor? Başka bu dünyada başka ırk yok mu? Başka millet yok mu arkadaşlar? Allah için soruyorum ya. Vallahi ben bilmiyorum. Hani diyorlar, ondan sonra diyorlar anladıysam Arap olayım diyor. Bak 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 bak. Hii. Allah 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 Allah. Allah Allah. Evet arkadaşlar. Üç sebepten dolayı Arap'ı sevin. Bir, ben Arap'ım. İki, Kur'an Arapçadır. Üç, cennet ehli lisanı Arapçadır diyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Ahmet Mahmud Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem. Seveceğiz. Bitti arkadaş. Bitti. Mecbur seveceğiz. Müslümanlar mecburuz. Bir daha söylüyorum. Erkek olan delikanlı olan ben sevmiyorum desin. Görür bakalım. Daha ölürken. Çünkü arkadaşlar bakın bu hadiste bu şeyi bitireceğim.
İnsan öldüğü zaman, ölü, yani ölüme yakın çok susar. Şeytan bir bardak buz gibi suyla gelir. Buz gibi su. Çünkü insan ölmeden önce yedi denizin suyunu içse yine susuzluğu kesilmez. O anda göreceği bir bardak su onu mesheder. Şeytan gelecek bir bardak suyla. Onu kandıracak. Eğer ehli sünnet üzere bir hayat yaşadıysa, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a benzediyse, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam gelir. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın olduğu yere şeytan gelebilir mi? Gelemez. Noktayı koydum.